Oksijen Medya Haber ekibi sokağa çıktı ve Düzcelilere gündeme dair 3 ayrı soru sordu. Vatandaşlar sorularımıza açık yüreklilikle cevap verirken özellikle Bağkur ve emekli maaş zamları konusunda verdikleri cevaplarda dertli oldukları görüldü.
Bu iktidarın emekliye bir destek vereceğini hiç sanmıyorum. Çünkü bu emekli ve işçi, köylü düşmanı bir iktidar. Başka bir şey demiyorum.
Emeklinin durumu iyi değil. Ben de emekliyim. 7,5 milyon maaş alıyorum.
Vallahi bugüne kadar bir şey yapılmadı. Bundan sonra da yapılacağını aklım kesmiyor. Siyasetçiler konuşmaktan başka bir şey yaptıkları yok bence.
Vallahi bu zamana kadar yaptı, iyi kötü yaptı. Şimdiden sonra daha ne oy veririm ne bir şey.
Başkanın tutulacak bir tarafı yok ki, neresinden tutacaksın? Emekliyi, çalışanı ezdi, bitirdi. Yani
vereceği para zaten üzerine alıkoyuyor hemen. Arkasından hemen zam geliyor yani. Değişen bir şey yok yani.
Oy alıyor. Seçim zamanını bekliyor.
Sürekli aynı şeyler kısır döngü içinde dönüyor.
O eğer söz verdiyse reis yapar onu.
Ne söyleyeyim, Allah sonumuzu hayretsin.
Emeklilerin Cumhuriyeti'nin 100. yılına özel ikramiye verilmeli mi?
Fark etmez yani.
Sizce 2500 lira yeterli mi?
Az. Emekli olduk. 7500 lira para alıyoruz. Bu devirde 7500 lira geçinebiliyorsa bir kere almış 7500 lira. Şu an hiç geçinilmiyor.
Yani şu şartlarda yeterli değil ama tabii yine de katkısı olur.
Yeter yeter, fazlasıyla bile.
Bence verilmeli, zaten maaşları çok düşük.
Valla 1000 liraya da ihtiyaç var şu an milletin.
İdare edersen yeterli.
Gündemde bir haber vardı yani. Bekliyoruz yani.
Apple iPhone 15 modelini tanıttı. Sadece bir tuş ve şarj tipi değişti ve 70.000 TL civarında satışa sunuldu. Sizce bu telefon o fiyat değer mi?
Bence değmez. Telefona zaten o kadar para verilmez ya.
Ben kullanıyorum, memnunum. O yüzden değer.
Güncel koşullarda bu fiyat değmez.
Ben bir iPhone kullanıcısıyım ama değmez. Boşu boşuna vermesinler o parayı.
Ülkenin yüzünden böyle. Normalde o fiyat olmazdı.
Ne yapıyorum ben bunu? Alo diyorum değil mi sadece? iPhone alacağım, ne yapacağım? Gene alo diyeceğim. Şimdi ben o parayı vereceğim ya ona. Yani başka önemli şeyleri harcayabilirim.